Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mi TV Box'a Chrome uygulaması nasıl indirilir, nasıl yüklenir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Video içeriğimize başlayalım. Mi Box, Xiaomi Mi Box S 4K Android TV Media Player Android 8.1 sistemi tarafından destekleniyor. Bu sayede menü arası geçişler oldukça kolay bir şekilde kasmadan yapılıyor. Aynı zamanda uygulamalar da son derece hızlı bir şekilde çalıştırılıyor. Mi TV Box'ta siz de Google Play Store açıyorsunuz. Google Play Store'un yanına Chrome yazıyorsunuz arama bölümüne. Chrome bölümüne, yani arama bölümüne Chrome yazdığınızda Chrome bulup indir butonunu tıklayarak Mi TV Box'a kolaylıkla Chrome'u indirebilir, Chrome uygulamasını yükleyebilirsiniz. Bu videomuzda Mi TV Box'a Chrome nasıl yüklenir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.